Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk facecam'de PUBG videom olacak. Şu an facecam açmadım daha. Şöyle. İzin verelim şunlara.
Let's go.
Evet, bugün ilk facecam'de PUBG videomu oynayacağım.
The blue team has scored for the first time.
Arkadaşlar.
Cover me.
Şöyle PUBG'yi pek iyi oynayamıyorum. Kendime bakacağım derken. Şunu şuraya mı koysam? Tamam. Arkadaşlar ekran kaydı alırken kasıyor oyun.
Dead. Reloading.
Lan şansa bağlı vuruyorum ha yine. Lan.
Kill.
Ay ölü diye bıraktım. Pingim var, pingim var, pingim var.
Cover me.
Film izliyorlar galiba evde. Ya ananı sikerim. Şöyle mi oynasam lan? Biraz sonra. Ne yapıyorsun orada mal?
Nice shot. Clear.
6 mermi alamam.
Reloading.
Ama mermi değiştirmiyor ha.
Target down.
Şöyle.
Nice shot.
Bunu da aldık. 8 leş. Ya ananı. Kötü oynuyorum arkadaşlar ben. Yüzümü tam göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü oyun oynadığım için tam gözükmüyor. O bana ne? Öl! Ha. Sen beni tabancayla mı vuracaksın oğlum?
Blue team.
Çalma! Orospu çocuğu. Bak tabancalıya bak. Nasıl aldı lan beni o?
Şurada ses var. Oy. Canım çok az. Bizim base'e gidiyor. Vay piç kurt. Nereye kaçıyorsun? Oo, killini çaldım. Salak ya. Hayır ya. Orada ne yapıyorsun sen? Kim aldı lan bu leşi? Ben aldım. Bir tane de M4. Kasıyor, çok kasıyor arkadaşlar. Aa, ben buldum. Tek atmam yok mu birisine? Ay oraya onu vuramadım mal gibi. Bunu vurdum. AVM'yi bırakacağım. Kaç vurdum? 98 vurdum. Ya bak deli etmeyin beni. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Hayır. Ay ananız. Ya biz o 104 vurmuşum. Nasıl ölmem sen? Kendi kendine ateş ediyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oy AVM mi? Al, al bakayım AVM. Al al al. Şu bir.
The blue team is about to win.
Ses var. Şurada da var. İki şu. Şu üç. Hileyim arkadaşlar. Profesyonel hile açan oyuncu. <laughs> Şaka şaka. Of. İyi, bu arada yemin ederim hile değilim. Hile açtım, ban yedim. Açmayın hile. Ama ben böyle dönüyorum amına koyayım ben. 360 dönüyorum ben böyle. Ben arkadaşlar güzel bir arka plan olsun diye çok bayrağın önüne geçtim. Ben dürbün açınca oynayamıyorum nedense ya.
Şebek seni.
Spree for the red team.
19 leşte çok güzel AVM vuruşları yaptık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ ol. Oy. Birinciyim. Görüşürüz. Bay bay.